Yalova'nın 5 mahalleden oluşan 40 bin nüfuslu ilçesi Çınarcık, yaz aylarında denizi, kumu ve gece eğlencesiyle tatilcilerin ilgi odağı oluyor. Geçen yıl yaz mevsiminde 400 bine yakın tatilciyi misafir eden Çınarcık, bu yıl 500 bin tatilciye ev sahipliği yaparken konaklama tesislerinde doluluk oranı ise %95'e ulaştı. Çınarcık Belediye Başkanı Avni Kurt, yaz sezonunda 500 bin kişiyi ağırlayan Çınarcık'ı ulaşım rahatlığı sebebiyle özellikle İstanbul ve Bursa'dan gelen tatilcilerin yoğun olarak tercih ettiğini söyledi.
Normal şartlarda Çınarcık merkez ve Çınarcık ilçesi olarak baktığımız zaman Çınarcık ilçe olarak bizim normal kışlık nüfusumuz dediğimizde ortalama 45 bine yakın nüfus yapımız var. Ama tabii bu yaz sezonunda özellikle cumartesi ve pazar günleri hafta sonlarında sayı 500 binleri geçiyor ilçe olarak baktığımızda. İstanbul'un karşı yakası olmamız, İzmit ve Bursa'ya yakın olmamız günübirlik turizmi çok yoğun bir şekilde yaşatıyor Çınarcık'ta.